Selamünaleyküm kıymetli hanımlar. Hadislerle İslam eserinden İsar konusuyla birlikteyiz. İsar bir şey veya bir kimseyi diğerine tercih etme anlamına gelmektedir. Yani kişinin başkalarının çıkarlarını ve ihtiyaçlarını kendi nefsine öncelemesi. Kendisi muhtaç durumda olsa da imkanı nispetinde öncelikle başkasının ihtiyacını karşılama gayretinde olması anlamına gelen bir ahlak terimidir. İsar'a giden yolun başındaysa fedakarlık, yani özveride bulunma vardır. Fedakarlık, insanın sahip olduğu şeylerden bir başkası için vazgeçmesidir. Bu kimi zaman malından vazgeçmektir, kimi zaman rahatlığından, kimi zaman da canından vazgeçmektir. Mesela bazen yapılan bir hatayı affetmek, bir sıkıntıya sabretmek, bazen daha fazlasına ulaşabilecekken azıyla yetinmek, bazen de kendi hakkından feragat etmektir. Fedakarlık duygusu insanın doğasında vardır. İslam dini bu fıtri duygunun beslenerek kişiye temel bir özellik haline gelmesini hedefler. Çünkü iman ile fedakarlık arasında çok sıkı bir bağ vardır. Yalnızca Rabbin rızasını kazanma arzusu kişinin bir kardeşine sevgi ve merhametle bakmasını sağlayıp ihtiyaç duyduğu bir şeyi karşılık beklemeden daha çok ihtiyaç duyan bir başkasına vermesini kolaylaştırırken fedakarlık ve İsar duyguları da Allah'a olan inancı kuvvetlendirir. Rabbimizin Ali İmran 92. ayeti kerimesindeki sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz sözü de Allah'a duyulan sevgi ve iman ile İsar arasındaki bu ilişkiyi ortaya koymaktadır. Yüksek bir ahlak üzere olan Resulullah'ın hayatı fedakarlığın en güzel örneğidir. Allah'ı en iyi tanıyan ve ona karşı sorumluluk bilinci en gelişmiş kişi olan Allah'ın sevgili elçisi, bütün varlığını İslam dininin tebliğ görevini en güzel şekilde yerine getirmeye ve dini üstün kılmaya adamış ve bu uğurda her türlü fedakarlığı göze almıştır. Peygamberimiz müşriklerle yapılan savaşlara bizzat kendisi katılmış ve her türlü zorluğu ashabıyla göğüslemiş, kendisine yapılan sözlü ve fiili eziyetlere de katlanmış, kendisine zulmedenleri affetme büyüklüğünü göstererek onların iman etmeleri ve Allah'a ibadet eden evlatlara sahip olmaları için Rabbine dua etmiştir. Peygamberimiz oldukça mütevazi bir hayat yaşamış, hatta maddi sıkıntısı olmadığı dönemlerde bile bu şekilde yaşamaya devam etmiştir ve her zaman Allah'a şu şekilde dua etmiştir. Allah'ım Muhammed ailesine kendilerine yetecek kadar rızık ver.
Çok rahat bir hayat sürmemesine rağmen kendisinden bir şey istendiğinde kimseyi asla geri çevirmemiştir. Kendisine verilen yemeği ashabıyla paylaşmıştır. Böylece insanların en cömerti olarak tanınmıştır. Peygamberimiz ihtiyaç halinde dahi Müslüman olsun veya olmasın herkese cömert ve fedakar davranmış. Ve bu da kendisine duyulan sevgiyi arttırmış, aynı zamanda inanmayanların İslam dinini kabul etmesine de vesile olmuştur. Özellikle de yanı başındaki yatılı suffe öğrencilerine büyük değer vermiş. Kendisine gelen zekat mallarını hiç dokunmadan onlara yönlendirmiş, şahsına gelen hediyeleri onlarla paylaşmıştır. Allah Resulü yaşantısıyla her zaman insanlara örneklik etmiş ve zihinlerde mümin olmanın sorumluluk ve özveri gerektirdiği anlayışını hakim kılmaya gayret etmiştir. Bu bağlamda sizden biriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz buyurarak kendini düşündüğü kadar başkalarını da düşünmenin, yani diğergamlığın imanın gereği olduğunu vurgulamış. Kişiyi nefsani arzularından doğan cimrilik, açgözlülük, kıskançlık gibi kötü duygulardan sakındırırken ahlaki bakımdan gelişmesini sağlayacak affetmek, sabretmek, dayanışma ve kanaatkarlık gibi güzel vasıfları ashabının gönlüne yerleştirmeye çalışmıştır. Böylece insanları daima infaka teşvik etmiş ve cömertliğin Allah'a yakınlık vesilesi olduğunu ifade etmiştir. Bu doğrultuda sahabe de Allah'ın rızasını kazanmak için infakta birbiriyle yarışır hale gelmişlerdir. Öyle ki bazı kimselerin mallarını infak etmede aşırıya kaçarak muhtaç hale gelmelerinden endişe eden Peygamberimiz, kişinin malında yapacağı tasarruflara bazı sınırlamalar getirmiştir. Sahabe, İslam dininin en çileli dönemlerini Peygamberimizle birlikte yaşamış ve bu dinin daha yaşanır hale gelmesi için varını yoğunu harcamıştır. Resulullah'ın sadaka vermeye emretmesi üzerine ashabın önde gelenlerinden Hazreti Ömer malının yarısını feda etmiş. Hazreti Ebu Bekir bütün malını Allah yolunda bağışlamış. Hazreti Osman da İslam toplumu için yaptığı mali fedakarlıklarla şöhret bulmuştur. O, Medine'ye hicret edenlerin su sıkıntısı çektiği dönemde büyük bir servet ödeyerek suyu içilebilen Rume kuyusunu satın almış ve Müslümanların yararına sunmuş. Resulullah'ın mescide katmak istediği bir araziyi satın alarak mescidi genişletmiş.
Yine Tebük seferine çıkacak ordunun teçhizini üstlenmiş ve bütün bunların karşılığını yalnızca Allah'tan beklemiştir. İlk Müslümanlarda yerleşmiş bu fedakarlık ruhu İslam'ın aydınlattığı her yere sirayet etmiş ve inananların gönlünde hakimiyet kurmuştur. Resulullah Efendimiz Medine'ye hicret ettikten sonra yaptığı ilk şey Ensar ve Muhacir'i birbiriyle kardeş ilan etmek olmuştur. Gönüllülük anlayışına dayalı bu anlaşma gereğince Medineli her bir Müslüman hicret eden bir kardeşini evi yapılıncaya kadar kendi evinde misafir edecekti. Medineli Müslümanlar muhacir kardeşleriyle evlerini seve seve paylaşmışlardır. Hatta hurmalıklarını da onlarla paylaşmaya hazır olduklarını bildirmişlerdir. Ancak Allah Resulü buna müsaade etmeyerek muhacirlere hurmalıkları işletmeleri karşılığında pay verilmesini tavsiye etmiştir. Peygamberimiz Ensar'ın yaptığı bu fedakarlıklardan dolayı onlara karşı nefret beslemeyi asla tasvip etmemiş. Sık sık kendilerine hayır dua etmiştir. İslam dini kıskançlığa ve bencil tutkulara meyilli olarak yaratılan insanı bütün kötü sıfatlardan arındırarak kemal seviyesine ulaştırmayı hedefler. Bu doğrultuda Allah Teala nefsinin bencilliğinden korunan kimselerin kurtuluşa ereceğini bildirmiştir. Zenginlik malın çokluğu değil, gönlün tokluğudur buyuran Peygamber Efendimiz de inananlara güzel ahlaklı olmayı tavsiye etmiştir. Fedakarlık ve İsar bu yönlendirmeler sonucu bencillikten kurtularak diğer insanlara da en az kendisi kadar değer verme ve kendini onların yerine koyabilme alışkanlığını kazanan insan ruhunu arzulanan seviyeye eriştiren ahlaki meziyetlerdendir. Kişinin İsar derecesine ulaşabilmesi için kendisinin muhtaç konumda olması şart değildir. Önemli olan muhtaç durumda olsa dahi bir başkasına fedakarlıkta bulunabilecek ahlaki olgunluğa erişmiş olmaktır. Bu bakımdan İsar sevginin doruk noktası olarak görülmüştür. Her şeyini sevdiği uğruna feda etmeye razı olan kişi gerçek manada seven insandır. Allah ve Resulü uğruna her şeyi feda edecek kadar sevilmesi gereken varlıklardır. Bizler Allah ve Resulü'nün bu derece sevdiğimiz takdirde imanın tadını alabiliriz. Bu bilinçle yaşayan Ebu Talha, Uhud Savaşı sırasında hiç düşünmeden kendi bedenini Peygamberimizi korumak için siper etmiştir. İslam dininde canlarını hiçe sayarak Allah yolunda feda edenlerden şehit olarak bahsedilen bu fedakar mücahitler eşsiz bir makama yükseltilmişlerdir. İslam dini sevgi ve kardeşlik temeline sahip bir toplum oluşturmayı hedeflemiştir. Peygamberimiz de toplumun muhabbetini artıracak fiilleri teşvik ederken Diğer yandan da buna zarar verebilecek davranışlardan inananları sakındırmıştır. İsar ve fedakarlık duyguları insanlar arasındaki ilişkiyi sağlam bir zemine oturtur ve zamanla muhabbetin güçlenmesine yardım eder. Zira birbiri için özveride bulunan, kendinden önce bir başkasının ihtiyacını görmeyi ödev sayan, erdemli bireylerden oluşan toplum, muhtaçların azaldığı, her kesimden insanın sevgi ve dayanışma içinde olduğu, haksızlıklardan uzak, refah seviyesi yüksek, sağlıklı bir toplum olacaktır. Evet kıymetli hanımlar, dersimiz burada bitmiştir. Allah'a emanet olunuz.